Merhaba sayın velilerimiz. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Abdullah Öğretmenle Uzaktan Okuma Yazma Öğretimi devam etmekte. Evet, bugünkü sesimiz İ sesi. İ sesini hissettireceğiz, yazdıracağız inşallah. Zaten söylenişi ve yazımı çok kolay olan seslerden bir tanesi. Sadece bizim bunu unutturmamamız gerekiyor. O yüzden çok tekrar ettirmemiz gereken bir şey. İ sesini hissettirme çalışmalarında genellikle bizler sınıflarda iğne battı, canımı yaktı tekerlemesini kullanırız. Orada geçen i sesleri hem de i ile başlaması çocuklar için kalıcı akılda kalabiliyor, kalıcı olabiliyor. Bu tekerlemeyi söylettirerek derse başlayabiliriz çocuklara i sesini öğretirken. Daha sonra sürekli i sesini tekrar ediyoruz. İ, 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 i. Çocuk da tekrar edecek. Baka baka tekrar edecek. Bu tekrar ettirmelerden sonra önceki derslerimizde de yaptığımız gibi kaynak kitaplarımızdan da yararlanabiliriz. Evimizin eşyalarından da yararlanabiliriz. İçerisinde i sesi geçen nesneleri buldurmaya çalışacağız. Eşyalar, varlıklar nelerse. İşte incir, incir. Önceki derslerimizde yaptığımız gibi yine i sesinin olduğu yerlere vurgu yaptırarak söylüyoruz. İncir, iğne, iğne, iplik, iplik, İstanbul, İstanbul. Evet, İzmir, İzmir, İde, İde, İsmail. İsimlerden de içinde i sesi geçen kelimelerden de söylettirebiliriz. Bu tarz kelimeleri çokça söylettirdikten sonra kaynak kitaplardan da yararlanarak adında i sesiyle başlayan varlıklar, i sesiyle biten varlıklar ya da arada i sesi olan varlıklar çalışmasını yaptırabiliriz. Mesela iğne, iğne, ip, ip, İ sesiyle başlayan varlıklar. İ sesiyle biten varlıklara gemi, gemi, silgi, hem arada hem de sonda var. Arada olanlardan şişe, şişe, hem arada hem sonda olanlardan hindi, hindi, sonda olanlardan yine keçi, keçi, kivi, kivi. Bu çalışmayı da yaptırabiliriz çocuklara. Bu çalışmayı da yaptırdıktan sonra i sesinin yazımına geçeceğiz. İ sesinin yazımı kolay olduğunu daha önce de söylemiştik. Tahtamızda çizgilerimizi çiziyoruz. Biraz düzensiz bir çizgi olacak belki.
Güzel yaz defterlerimizde İ sesini yazdırırken yine büyük İ için üstteki iki aralığı kullanacağız. Küçük i içinse ortadaki aralığı kullanacağız. Büyük i'nin yazımı çok kolay zaten. Gördüğünüz gibi dik, yukarıdan aşağıya dikey bir çizgi. Tabi çizginin üstünde noktası var. Aralarına boşluk bırakarak yaptırıyoruz. Çocuklara unutmamaları için de büyük i'den ve küçük i'den en az ikişer satır yaptıralım. Unutmasınlar, tekrar etsinler bolca. Güzel bir çalışma olur. Bu çalışmaları yaptırdıktan sonra İ sesiyle ilgili hece çalışmalarına geçebiliriz. Hece çalışmalarını da bu dersimizde gösterelim. İnşallah süremiz de çok uzun olmaz. Siz de bıkmazsınız. Hece çalışmalarında daha önceki derslerimizde de yaptığımız gibi önceki kullandığımız sessiz harfleri kullanacağız. Evet. Mesela ilk yapacağımız şey hece çalışmalarında önceki yöntemle aynı şekilde devam ediyoruz. İ sesini yazdık. Tekrar ettiriyoruz, söyletiyoruz. İ, diğer sesimiz U, İ, U, İ, U, İ, U. İl. Çocuğun il demesini bekleyeceğiz. Diyene kadar söylettiriyoruz. Daha önceki derslerimizde söylemiştik. Tek nefeste bir kere de söylemesini sağlıyoruz. İl. İl. Bunu söylettirdikten sonra bunu birleştirerek yazıyoruz. İl. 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 İl hecesini yazdıktan sonra şu hecemizi yuvarlak içerisine alalım. Bundan sonra çok kullanacağız. Yeniden ben ili yazıyorum. İl. Yanına da yeniden i sesini getiriyorum. İ, il, i, il, i, il, i, il, i, ili, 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 ili demelerini istiyoruz, bekliyoruz. Ve çokça tekrar ettirdikten sonra bu iliyi zaten diyebileceğini göreceksiniz. Diyemeyenlere önceki derslerimizde de söylemiştik. Biz söylüyoruz, biz söyletiyoruz artık onlara. Yardımcı oluyoruz.
İli, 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 ili. İli kelimesini çıkarttık. İl hecesi hem hece hem de kelimedir. İli kelimesi çıkmış oldu. İki tane hece. Buradan da yine devam ediyoruz bizler. İli söylettire söylettire. İli, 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 ili. İki ayrı hecenin olduğunu hissettirmeye çalışıyoruz. Tabii ki ayrı ayrı sesimizle ayrı ayrı söylettiriyoruz. İli, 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 ili. Belli müddet okutturduktan sonra tek okumalarını istiyoruz. İ, li, i, li, i, li. Bu ayrımı yaptırdıktan sonra tahtaya ayrı renklerde yeniden ili yazıyorum. İli, ili. Bu şekilde okutturuyorum. İli, ili. Artık i ve li hecelerinin ayrımına varmalarını istiyorum. Vardırdıktan sonra bunları ayırıyoruz artık. Evet. İ, li, li, li. Li hecesini çıkarttırdık. Bu li hecesini de şuraya yazayım ben. Çıkarttırdım. Önceki derslerimizde üstte yazdırdığım heceleri bu dersimizde de yana yazdırayım. Biz mesela il hecesini çıkarttık. Li hecesini çıkarttık. Görmüş olduğumuz zaten iki tane sessiz harfimiz vardı şimdiye kadar. Bu iki tane sessiz harfi olan heceleri çıkartacağız. Evet. Tabii ki bu her heceyi çıkarttığımız zaman her birisinden ayrı ayrı ikişer satır yazdırmamız bizim için faydalı. Çünkü çocuklar yazarken de öğreniyorlar. Kalıcı oluyor. Tabii her yazdıklarını da söylettiriyoruz. İli oluşturduğumuzda iki satır ilden, ili oluşturduğumuzda iki satır iliden, en son li hecesini oluşturduğumuzda iki satırda li hecesinden yazdırabiliriz. Diğer hecemiz k sesiyle oluşturacağımız hecemiz. Onu da oluşturuyoruz. İ tekrar ede de okuyoruz. K, I, K, I, K, I, K. Ara vere vere okuyorlar. Daha sonra biz bunları daha hızlı okumalarını istiyoruz. Hızlı okudukları zaman mümkün büyük ihtimalle şu şekilde okuyacaklar. İ, K, I, K, I, K. Tek nefeste okumalarını söylediğimiz zaman da inşallah ik hecesi çıkacak. İk, ik, ik.
İk. Yeni öğrendiğimiz hecemiz ise ik hecemiz olmuş olacak. İk hecesinden sonra yeni kelimemizi geçiyoruz. Tabi bunu da yine defterlere ikişer satır yazdırıyoruz. İk, i, ik, i, iki, iki. Bunu çok kolay bir şekilde söyleyeceklerdir. İk, i, iki, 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 iki. İki. Tanıdıkları, bildikleri bir sözcük, kelime de olduğu için, sayı anlamı taşıdığı için çok kolay söyleyebilirler. Bunu da yazıyoruz. 2. 2 sayıya eşit olduğunu da söyleriz. 2'nin anlamını da söylemiş oluruz. Zaten biliyorlar. Hemen söylerler. 2 ile eş anlama aynı şey olduklarını, birisinin yazılı ifadesi, diğerinin ise rakam. Evet, 2'den sonra yeniden tekrar ettire ettire söyleyerek 2, 2, 2, 2, 2, 2 çift heceli olduğunu anlamalarını istiyoruz. Bunun farkına varmaya başladıkları zaman tek okutuyoruz. İkisini beraber okutuyoruz. İ, ki, ki, ki. Ki hecesini çıkardıkları zamansa ayrı farklı renklerle yazıyorum ben. Bir ayrımı da burada yapacağız. İ, ki, i, ki, i, ki, i, ki, i, ki. Ve bunları da ayrı ayrı yazarak ki hecesini elde etmiş oluyoruz. Evet. Diğer sesimizde öğrendiğimiz hecelerimiz ise birisi ik, diğeri ki hecesi olmuş oluyor. Tahtanın geri kalan şimdi oluşturduğumuz heceler kısmını çocuklar iyice tekrarladıkları zaman bu heceleri defterlerine ikişer satır yazdıktan sonra bu geri kalan kısmını siliyorum. Bu hecelerimizden kelimeler oluşturacağız. Tabi yine daha önceki öğrenmiş olduğumuz heceleri de kullanarak yeni yeni kelimeler türeteceğiz. Kelime aşamasındayız. Evet. Kelime aşamasında Yine ilk yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi. Mesela 2'yi hemen zaten öğrenmişlerdi. 2'yi burada yeniden bir daha yazdırabiliriz. 2 ve 2'yi de daha iyi bir şekilde tekrar etmiş oluruz. 2, 2, 2, 2, 2. Mesela 2 yeniden devam ederek li hecesini de beraber getirerek 2 li, ikili, hem ki'yi hem de li hecesini birlikte kullanarak pekiştirmiş olabiliriz. İkili. Daha sonra diğer bir kelimemiz şunu kullanabiliriz. E, ki, li. Yine ki ve li hecelerini beraber birlikte kullandığımız bir hecemiz olmuş oluyor. Yine çocuklar için çok kolay olabilecek ve sürekli kullanabilecekleri, mesela şu ismi artık öğretebiliriz. İsmi sürekli kullanacaklar. A, Li, Ali, Ali ismi. Bunu çok kolay öğreniyorlar. Hatta Ali ismi kalıcı oluyor. Sürekli kullanılan, tekrar edilen bir isim olduğu için, bildikleri de bir isim oldukları için ileride mesela yeniden Li hecesini unuturlarsa Ali'yi gösterip Ali, Ali, Ali tek başına oku. A, diğerini beraber oku. Li, Li hecesini Ali'den yeniden çıkartabiliriz. Ya da Eli'den de çıkartabiliriz ama Ali daha çok kullanışlı olduğu için daha kolay çıkıyor. Diğer kelimemiz eli. Bunlar tabi sizler söyletirken önce yazıyorsunuz. Renk renk farklı hecelerde farklı renklerde yazıyorsunuz ve bunları farklı şekilde yani ayrı ayrı okutuyorsunuz. E, li, eli. Önce hece şeklinde sonra birleştirerek ve bunları yazdırdıktan okutturduktan sonra çocuklara da her birisinden birer kez yazdırabilirsiniz. 50, 50 kelimesi. Yine devam edelim. Li, la. Tabii kesinlikle biz okumuyoruz. Biz yazıyoruz. Farklı renklerde çocuk okuyor. Lila kelimesi. Mesela üç sesli hecelerden de yazdırabiliriz. Li öğrendikten sonra li, K birleştirmesini isteriz. Li, k. Li sesini k sesine çarp ya da li, k ya vur tabiriyle kullanabiliriz. Lik, lik demesini isteriz. Bunda tabii ki şu tarz kelimelerde ilik kelimesini yazarken faydası olacak lik hecesinin. İlik, hatta bunu ilik L de diyebiliriz. İlik L. Bu şekilde olabilir. Diğer mesela üç sesli kelimelerimizden ki, k, kik, ki, k çarpınca kik, kik. Bu heceyi de şu kelimeyi yazarken kullanabiliriz. Ke, kik, kekik, kekik kelimesi veyahut da işte farklı yine liki kullanarak oluşturabileceğimiz diğer kelimelerden bir tanesi kek, lik, keklik kelimesini kullanabiliriz. Çok fazla hece kelime oluşturabiliriz. Sesimiz bu beşinci ses olduğu için ve üçüncü sesli harfimiz olduğu için hecelerde sıkıntı çıkmaz. Mesela ekli, ekili yazmış mıydım? Evet, yazmıştım ekiliyi. Ekliyi yazmadık, yerimiz kalmadı. Başka hecelerde aile en önemlisi. Bunu mesela bir yere yazmamız lazım. Bunu da sürekli cümlelerin içerisinde kullanacağız. A, I, L. Tahtada yer olmadığı için sıkıştıra sıkıştıra yazıyorum artık. Aile kelimesi sürekli kullanabileceğimiz kelimelerden bir tanesi. Cümlede daha sonra başka yerlerde başka şekilde karşılarına çıkabilecek bir kelime olacak. Şimdilik bu kadarını yazdım. Kaynak kitaplardan da yararlanacağımız için orada da sesi öğrettikten sonra heceleri çatmayı, birleştirmeyi, yani şu il, li, ik ve ki hecelerini çıkartmayı öğrettikten sonra kaynak kitaplardan da pekiştirme amaçlı bu kelimelere çalıştırabiliriz. Kelimeler, orada daha fazla kelimeler de olabilir. Onlardan da yararlanabiliriz. Kelimeleri de gösterdikten sonra bizler cümle çalışmalarına geçebiliriz. Cümle, hatta cümleyi de öğrettikten sonra i sesiyle ilgili kaynak kitaplarda metinler de oluyor. Metinleri de bolca okutup iyice pekiştirmelerini sağlayabiliriz. Evet, cümlelerde genellikle yine ilk başlarda daha basit, daha kolay cümleler seçebiliyoruz. Mesela hemen aklımıza ilk gelen Basit olsun. Ela, İ, L. Evet, ile. Aileyi yazdık. İle kelimesini de buradan çıkartabiliyorduk. Ela ile Ali, A, İ, L. Evet, bu heceleri artık ben tahtada siliyorum. Yerimizde kalmayacak gibi. Ama siz çocuklara yazdırırken defterin bir köşesinde bunlar bulunsun. Sürekli de tekrar edin. Heceleri unuttuklarında en belirgin olan kelimeler, mesela Ali artık öğrenirler. Bunu da farklı renklerde yazmamız lazımdı. Yazmamışız. Yine de heceleri her zaman için farklı renkte yazmaya çalışalım. Ali'den biz Li'yi daha sonra çıkartabiliriz. 2'den ki hecesini çıkartabiliriz. Zaten baştan açık heceleri kolay okuyabiliyorlar. Evet. Şunu yazdırabiliriz. La, Le, İ, Ki, La, Le, Ek. Lale, iki lale, ek. Tabii ki biz bunları yazdığımızda kendimiz hiç okumuyoruz. Çocuğun tamamen okumasını istiyoruz. 2'yi pekiştirmiş oluruz. Ki'yi. Evet. Mesela bir metin gibi de düşünebiliriz bunu. Şey diyebiliriz. İl, ke. İlke, la, le, lale, e, Ki, li. Bir metin çalışması gibi olmuş oldu. Lale iki lale ek, ilke lale ekili. Lale'ye cevap veriyormuş ki, ilkeye cevap veriyormuş gibi olur. Lale ekili olduğunu söyler. Başka bir cümlemiz şey olabilir. Şunu kullanabiliriz. Farklı cümlelerimiz zaten kitaplarımızda çok fazla var. Ali, Ela, İ, L İnşallah sığdırabiliriz. 2 ekmek al. Evet. Ali, Ela ile 2 ekmek al. Evet sayın velilerimiz, hece oluşturma yöntemimiz, heceleri oluşturma yöntemimiz, kelimelerimiz, cümlelerimiz, İ sesiyle ilgili yaptığımız cümleler yeniden panoda sizlere gösteriyorum. Tekrar tekrar bakarak bu yöntemle çocuklara çok rahat bir şekilde öğretebilirsiniz. İ sesiyle ilgili dersimiz bugün burada bitti. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Bundan sonraki dersimizde sesini öğreneceğiz. Kendinize iyi bakın.